Yine pro oyuncuyla beraberim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda da Efe var. İkimiz video çekiyoruz bu sefer. İkimiz de kendi kanalımızdan bir videoda ikimiz olmayı düşündük. Mantıklı geldi. Uzun süredir video atmıyordum.
Tamam. Ben de atmadım. Hadi hazır ver.
Leon'la mı?
Aynen oğlum ya. Böyle girek.
Dur, benim bir pembe bir görevim var arkadaşlar.
Ben böyle gireceğim.
Sonra Leon'la görevim var. Ondan sonra Leon'la. Ya korkmuyor musun ya?
Tamam ben zor. Hayır.
O kadar 22 rütbe Leon'dan.
Hayır.
Adamlara sen gör. Sen de adamları görme.
Benimki 20 rütbe, ne alaka yani?
Benimki 22 ama. 22 daha fazla arkadaşlar. O ortayı kapmışlar. Bir rahat ol.
Sen yüzünden mi?
Ama biz de Pam'i keseriz.
Ama Brock beni kesti ya.
Ben de onu kestim.
Enerjisi arttı.
Ya bu ne, hiç ölmedi.
Oh, direkt onun içinden geçtik dermişim.
Ve öldüm. Bak işte bunun için.
Eksi 5.
Çok eksi yiyorsun.
Evet.
Ben de yiyorum.
Let's go, come on, zip zip, woohoo!
Haydi. Ne giriyorsun oğlum, onu ne?
Leon. Şaka şaka ben. Ben Leon seçeceğim.
Ben Rosa gireceğim göreve.
Rosa is my name, Botany's my game. Hello, hello, hello.
Level level level. Ne?
Şimdi
Let's get scrappy!
Dıt dıt dıt. O kutuları biz çalacağız. Sen al, tekini al. İlk alan kazanır.
Tik var. Tik ve Mortis var. İlk ben aldım seni.
<laughs> Sayısı farklı. Şu Mortis'i. Biz bunların dibine girmemiz gerek.
Oha. Giremem.
Mortis.
Neden içimden geçtiler
O bak, Bibi bizim için bir iyilik yaptı. Arkadaşından ayrıldı ya.
Kendini öldür. Kendini öldür.
Arkadaşından ayrıldı de. Gel biz ayrılmayalım.
Ya öldür, öldür. Oh, al onları kaç. Direkt al kaç, al kaç.
Al kaç. Ben gel üstte.
Oh, içinden geçiyorlar.
Öldün.
Öldüm ben.
Ben ne dedim sana?
Bunun az canı var, öldürürsün.
Smilex. Smilex. Neyse. Sen gel. Hayır. Hiç zamanın yok. Geberin oğlum.
Yes be. 11 11.
Oğlum siz kime artistlik yapıyorsunuz? 11'lik bebe 0'lık bir artistlik mi yapar? Biraz zeki olun ya.
Dur dur, Rosa Rosa bir de sen.
Akılsızlar. Tabii ki de ben. Taretime vuruyorlar yok.
Hadi benden güçlüsü yok.
Bu maç garanti.
Dur tam ortaya korkumu kuruyorum.
Garanti bir maç olacak ya.
Evet.
Dur lan ölme.
Ölmez. Sen de beni koru o zaman.
Can ne olur oğlum?
O çok iyi, Tarek çok iyi can dolduruyor.
Vur lan bana. Bak sana kalbimi siper ettim. Ölme.
Ölmeyeceğim.
Kaç vuruştu?
Siz bunlar burada zaten hepsi sıkışacak. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Tek vurulmamamız gerek.
Vurulma, vurulma, vurulma.
Vurulmuyor. Onlar zaten gazda ölecek.
Bu arada biri geliyor, biri geliyor.
<gasps> Ya siz kim artistik yapıyorsunuz ha?
Oğlum öleceksin lan.
Hiçbir şey yapmadan yendik arkadaşlar.
<laughs> Bu da bir taktiği istedim.
Evet böyle ben 12'lik falan oynuyoruz evet.
My tools ain't for fools.
Ve arkadaşlar 6 seviye olmak üzereyim.
Ah ben şu kupa yolumu tamamladım.
Nasıl?
Hayır yani tamamladım derken yani bir kısmını almayı becerdim.
He.
Wham bam.
7153 olmuş.
Biraz aynen.
Benim o sen 10.000'den sonra görürsün 500 500. 500 kupa bir şey, 500 kupa bir şey öyle çok zor. Değil mi arkadaşlar?
Aynen zaten 7500'ü bitirmemiz çok kasmak yok. Yine ilk ben aldım.
Ben de aldım bir tane daha.
Dur.
Gel gel gel. Çiter 777 var burada.
Burada kupa
Bu. Arkadaşı da Poco Nokka.
öleceksin.
Gel yardıma gel o zaman. Aa donuyor.
Aynen donuyor.
Repair, reuse, recycle.
Biraz bir de popa var popa.
Şunu öldürelim. Öldürelim. Poco'yu da sen öldüreceksin.
Gel lan popa.
İnadına.
Ölmüyor.
İlla ben mi hepsini öldürmek zorundayım?
Yani oğlum ben hepsini.
Arrrr, sal sal.
Aa! Buz git, buz git.
Sal.
Ben öldüm.
Aa donuyor.
Ben öldüm.
Bende de çok donuyor. Sonunda Jack'i öldürebildim.
Ben öldüm.
Ben de öldürdüm. Senin görevin ölme, benim görevim adam öldürme mi?
Hayır şey öldürmeye çalışıyordum. O da öldürmeye.
Ah! Arr! Bu beni de öldürdü ya.
Aha ben öleceğim.
Öldüm sana. O ilk ikiyi kapatırım ben.
Aa oha oha oha.
Ya ne kadar kötü oynuyor.
Ne kadar kötü oynuyor. Oğlum sıkıştırıyorlar beni. Bir alt ben Arkamda şey. Bu lan Poco.
Bul ve bu.
Ben garanti oynuyorum, bir de gaz etrafımı kapatıyor. Ben nereden geçeyim?
Tools ain't for fools.
Bul olsam ben kaçardım. Direkt ortaya ulti. Kaslı ben.
Oğlum ben Rosa'yla oynayamıyorum. Ben bulumu değil.
Dur görevler. Pem görevimi tamamla.
Ben bunu
Sen Rosa ile gerçekten de oynayamıyorsun.
iyi oynayamıyorum.
Ben Bull'la oynayamıyorum.
Kaç.
Wham bam, here comes Pam!
Sen yukarıda bir kutu var, ona git. Hayır hayır orada değil. Gel bak şu tarafta.
Orası yukarısı mı? Adam gelmeden alak.
Seni alırız da.
Bak burada pusalım, adam gelsin dağıtalım. Tabii sen bu kurala uymayacağını çok. Sıkıştır. Çok iyi.
Ne aldık be?
Sen buradaydı.
Ben burada pusacağım. Gel pusak pusak.
Adam gelsin mahvedek. Ama yürü ha. Şey hatası vermesin. İşte bir hat.
O ölecek. Aha bol geliyor, bol geliyor.
Dur daha değil. Ya neden çıkıyorum? Yerimiz belli oldu.
Tamam dur gel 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 gel.
Buraya geçecek bence. Sen oradan ben buradan. Hadi gel Carl. Gel bebeğim. Ya kimse gelmiyor ki.
Daha iyi sıkıştı sıkıştı.
Dayne.
Of bana girdi ben ya.
Ben öldüm.
Aa!
Kaç. Uf, efsane kaçıyorsun hadi. Onun da ölme bari. Şu öldürdüğümüz Jesse bizden intikam almaya çalışıyor.
Ölürsün.
Biz ama ondan intikamı berbat aldık. Biz bunu alabiliriz. Birlikte tek yapmamız gereken birlikte çalışmak ve arkadaşımın doğmasını engellemek.
Ama öldüm. Garanti öleyim yani.
Al. Ya çok iyi. Çok iyi gidiyorum ya.
Var ikinci sıkıntı.
Evet yine ben görevimi tamamlasın ve son bir tane ikincilik ya da birinci.
Yani adam 13 falandı. Tekrar oynayamazsın.
Yes. Hiçbir şey. Bari Leon gelseydi ya. Ben Leon istiyorum.
Leon var ki zaten sende.
Güç puanı. Onu maxlayacağım çünkü arkadaşlar. Spike.
Oynamıyor diyecek. Onu öldüremezsen Efe. Of. Ya boş boşuna kullandın da neyse.
Ben ölmedi sanıyorum. Öldüm.
Adam şu an senin nerede olduğunu biliyor.
Ben girdim şu an.
Wham bam, here comes Pam!
Rico nerede ya?
Ben bıraktık yaptım.
Bence dalma.
Ben daldım da öleceğim şimdi.
Sen kimin arkadaşını kaçıyorsun lan? Arkadaşımı öldürürsen ben de seni öldürürüm.
Aferin. Yükümün hepsini kapadım.
Ne yapayım, kahvenin dibinde öldüm.
Bir dakika ya. Ben buga gireceğim. Bensiz oynamam gerekiyor.
Neden?
Tamam. Üç
Hı.
Hadi.
Geldin mi?
Hayırdır?
Supercell oynuyor hızlı.
Tam olması gerekiyor.
Supercell çok noob oynuyor ama.
Tamam dur geliyorum. Dur geliyorum bir saniye. Ölmedin değil mi?
<laughs> Öldüm şimdi.
Yok.
Yes, görevim de tamamlandı.
Yok oğlum ya.
My tools ain't for fools.
Dur geliyorum geliyorum az kaldı.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bay bay.